Hayırlı akşamlar herkese, merhaba arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Soğuk hava dalgası yarından itibaren etkili olacak. Nerelerde kar yağışları yoğun? Yani bu gece saatlerinde Balkanlar üzerinde soğuk ve yağışlı hava etkili olmaya başlıyor. Yağışlar iç kesimlerde kara dönüyor. Özellikle Marmara'nın güney ve doğu kesimlerinde ve Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz, Akdeniz'in iç kesimlerinde kar, kıyı şeridinde yağmur şeklinde. Yarın Doğu Akdeniz'in iç kesimleri ve Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'nun daha çok doğu kesimlerinde çok yoğun kar yağışları var. Ayın 19'unu 20'sine geçişte yer yer yurdu terk ediyor. 20'sinde. Doğu Karadeniz kıyılarında yer yer kuvvetli kar yağışları var. Kar miktar haritasına bakalım. Evet, Türkiye geneli kar birikim haritası ayın 20'sine kadar, Ocak 20'sine kadar olan kar birikim haritası devamı da vardı. Kısa olarak önümüzdeki 3 günü kapsayacak şekilde özellikle Marmara'nın doğusu, İstanbul çevrelerinde de kar yağışları var. Ama çok yoğun değil. Skalalı 1 ila 3-4 santim civarında. Yükseltiye göre, bölgeye göre değişir. Ama Batı Karadeniz ve Marmara'nın güneydoğusunda biraz daha etkili, 10 ila 20 santim. Karadeniz'in iç kesimlerinde yer yer 20 ila 40 santim, yüksekler 50 santime kadar çıkar. Ege bölgesinde de 2 ila 6-7 santim var. Ege'nin daha çok doğu kesimi. Güney ve güney kesimlerinde de 15-20 santim var. Konya çevreleri. Karaman çevrelerinde de yoğun kar yağışı var. Toroslar mevkii, Niğde çevreleri. Kahramanmaraş, Sivas, Kayseri, Gaziantep yoğun kar yağışlı. Doğu Anadolu'da öyle. Muş, Bitlis, Bingöl, Elazığ çevreleri, Doğu Karadeniz iç kesimleri, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır hattı, Malatya, Adıyaman çevreleri, Şırnak, Hakkari, Doğu Anadolu'nun tamamı diyebiliriz. Bu bölgemiz Marmara'nın daha çok doğu bölgesi, Kocaeli çevreleri, Sakarya çevreleri, yer yer alçak kesimler 5 ila 15 santim arası, daha yüksek 500-600 metre yüksekler yer yer 20 ila 40 santim civarında. Evet, Batı Karadeniz, Bartın, Zonguldak, Karabük çevreleri de kıyı kesimler 5 ila 10 santim, 15 santim yer yer ama daha iç kesimler 40 ila 60 santime kadar çıkıyor. Güney ve Doğu Marmara, özellikle Güney Marmara, Bilecik, Bursa çevreleri yüksekler 20 ila 30 santime kadar çıkan yer var. Daha alçak kesimler 5 ila 6 santim, 10 santim civarında. Bilecik'te öyle. Malatya, Bingöl, Elazığ, Tunceli, Erzincan çevrelerinde. Tunceli Erzincan arasında yer yer 1 metreye aşan bölgeler var. Elazığ çevreleri de 20 santim civarı. Malatya çevreleri de merkez 20-30 santim civarı, yüksek kesimler 1 metreye kadar çıkıyor. Evet. Bingöl'de 30-40 santim civarı, yüksek kesimlerde 1 metre civarı. Batman, Siirt, Diyarbakır arasında da Siirt'te biraz daha 8-9-10 santime kadar çıkıyor. Batman merkezi 20 santim, 25 santim civarı. Diyarbakır'da 20-25 santim. Bitlis şehirleri 1 metre. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.